Evet, başarabiliriz ne? Hayır ya. Skibidi tuvaletler var. Ha vallahi bunu halledeceğiz mi? Bilmiyorum. Ne oluyor lan? Hoppa, pardon. Ne yaptın lan sen? Bunu patlatacaktık. He? Selamun aleyküm. Aleyküm selam nerede? Aleyküm selam da. Ne oluyor lan? Bilmiyorum hacı. Gel. Hadi bakayım. Abone kusula kus. Gel. Kaldım hacı. Sadece on dakikamız var. Pardon, on saniye, tamam. Şu patlayıcılara benim. Eee gel lan buraya. <laughs> Al bunu. Oo kafam. Oo. Al lan bunu. Ee, aa, aa, ne oluyor lan? Ne oluyor be? Ee, Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Müzik nereden geliyor? <laughs> Tavukları pişirmişim. Hacı'yı da çarşıya göndermişim. <laughs> Evet, hacıyı da çarşıya göndermiş. Oo! Ne oluyor lan bizimkine? Ölmedim. Hacı, şimdi siz bir gelin, ben sizi bir elime geçireyim, olur mu? O neden ölmedi lan? Bilmiyorum ki hacı. Lan siz de bu hacıyı da çarşıya hacı demeyi mi öğrendiniz lan? Ben hacı diyordum. <laughs> Evet. Lan aa, ne vuruyorsun lan? Seni var ya kafanı. Lan o maske kaç dolar biliyor musun? Kaç dolar? yüz milyar iki bin dolar. Yalan söyleme. Eee sarıldık. He, çabuk. Çabuk düğmeye basacak. Eee, saat kulesi yok edilecek. Hayır, koş. Geliyorum. Hayır. Hayır. Gel lan buraya. Şunu şunu alacaksın. Al lan bunu. Gel lan buraya. Hayır. Aa, aa, kafan kırılacak lan. Gel lan buraya. Öleceksin. Allah bunu. Hadi bakayım. Ne oldu lan? Hayır. Daha da çok hızlandı. Ne? Oo, öl. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Aa. Hacı da çarşıya göndermişim. Abone kusula kus. Hı?
Hızlı olmalıyım ha? Ne oluyor be? Tamam, bu varilleri patlatabilirim. Allah Allah Allah. Ehehehe, tavukları pişirmişim. Hacı'yı da çarşıya göndermişim. Eh, kurtulduk hocam. Ne oluyor lan? Hacı mı geliyor? Ben geliyorum lan. Bensiz parti mi var? Oh! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hacı. Hacı mı geliyor? Geliyorum ben. Ne oldu lan sana? Ayıya mı dönüştün? Evet. Bu ne lan? Abi ben var gidiyorum bunu. Ben, abi ben Suri. Bunların bana işeceğini mi düşünüyor? Aa, yemek vakti, kahvaltı, domates yiyeceğim. Aa, hacı çarşı. O bunu kus, buna kus yedim. Lan aa, abi. Hacı şimdi sen gel bakayım. Lan hacı da çarşıya kadar bir şey de ben söylüyorum. Aa! Gel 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 sen böyle. Aa, yapma. Öl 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 öl. Oh, yedim onu vallahi. Aa! Evet, bunu da öldürdük. İyi, bizimkiler saat kulesini tamam girdi. Tamam, iyidir. Sağ olasın. Sağ olasın kanka. Aferin hacı. Başardın sen Speakerman. Hacı şimdi ben gidiyorum. Görüşürüz hacı. Adam ya kral. Sizin var ya. Yeter ya. Bıktım. Efendim bizden ne istersiniz? Ben şu kızın yanına götürün, zaten onunla konuşacağım. Bize gösterdiğiniz bu mu? Siz kendiniz gidin. Gelin benimle. Tamam. <laughs> Oo, gelin lan buraya, savaş var lan. Oo, beni serbest bırakın. <laughs> Hadi bakalım. E, gelin efendim. <laughs> Sıfırıncı kart. Sıfırıncı kart. Hadi bakalım, şimdi gitmemiz lazım ama davranacağım. Ah, yine mi başaramadı? Senin bu başaramadığından bıktım ya aşağıdan. Lamba neden yaşa? Sus. Senden bıktım. Bir şey de başarsan şaşarım zaten. Çabuk benim o kontrol kaskımı hazırla. <laughs> Uzun zamandır birisine saldırmıyor. Çabuk. Ben durdurulamamız ve sen de benim askerimsin, öyle mi? Şimdi beni diğer başta dinle yaşlı adam.